Herkese merhaba. Global Bilgi R P A YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu videoda e, Excel dosyası üzerinde yer alan verilerden bir pivot tablosu oluşturmayı öğreneceğiz. E, bunun için kütüphanemizden iki tane aktivite sürükledim ve bunlar hakkında bilgi paylaşacağım. Öncelikle ilk aktivitemiz Workbook Open aktivitesi. Burada üzerine çalışacağımız Excel'e dair dosya yolumuzu Workbook Name alanına yazarak bu aktiviteyle olan işlemlerimizi tamamlıyoruz. Ee, ve bu şekilde kayıt işlemini tamamladık. İkinci aktivitemiz ise pivot oluşturacağımız aktivite. Burada da Create Pivot Table aktivitesini e, alıyorum. E, bu aktivitede e, öncelikle biz Excel üzerinde bir pivot oluşturacaksak hangi verilerden yararlanacaksak buna dair bilgileri giriyor olmamız lazım. E, ilk satıra e, Excel dosyamızın adını, ikinci satıra Worksheet Name alanına da e, işlem yapacağımız sheet e, adını yazıyoruz. Daha sonrasında da hangi e, tablo üzerinden e, değerleri kullanacağımızı belirtmemiz için bir aralık belirtiyor olmamız lazım. Ben böyle bir Excel tablom var. E, A ve G sütunu arasındaki verilerden işlem yapmasını istediğim için bu şekilde bir aralık belirttim. E, daha sonra e, yeni oluşturulacak olan e, pivot için bir e, sheet ismi paylaşıyor olmamız lazım. Ben buraya Pivot Table adı altında yeni bir sheet oluşturması için bir e, isim vermiş oldum. E, bundan sonraki alanda da artık sizin hangi verileri kullanacağınızı e, belirtiyor olmanız lazım. Öncelikle bunun için ben bir Excel dosyasında insan olarak e, yapmak istediğimde hangi adımları kullanıyorsam aynı şekilde robota da o adımları e, öğretiyor olmam gerekecek. Şimdi ben e, burada insert pivot table dediğimde aslında burada bir aralık seçiyor olmam lazım. Bizim aynı şekilde robotta yaptığımız gibi ben bu aralığı burada da seçmiş oldum. Daha sonrasında e, öncelikle ben bölgelerin e, skorlarını almak istiyorum. E, rows alanına bölgeleri, e, evet, e, values alanında da skor bilgisini aldım ama skoru count olarak değil de average olarak, yani bir ortalama değerlerini almak istiyorum. Bunun için zaten e, bu şekilde bir giriş bilgisini yapmış oldum. Nasıl e, biz e, kendimiz yapmak istediğimizde bu değerleri ilgili alanlara yazıyorsak aynı bilgileri aslında şimdi gelip aktivitenin içerisine yazıyoruz. Ben buraya gelip e, yani rows alanına bölge adını yazıyorum. Çünkü bölgelere ait e, skor bilgilerini almak istediğim için e, Excel'imizde de dediğim gibi bu alandaki bölge bilgisini burada görüyoruz. İkinciye gireceğim olan bilgi de skor bilgilerinin average olarak, yani ortalama olarak alınmasını istiyorum. Bunun için de aynı şekilde e, İlgili alana e, skor verisinin average olarak gelmesini istiyorsam e, bu şekilde bir giriş yapıyorum. Eğer bunu çoklu bir şekilde yapabilirsiniz. Arasına e, noktalı virgül koyarak bu alanları çoğaltabilir, tablonuzu genişletebilirsiniz. Benim örneğim bu şekilde olduğu için ben tek bir örnek üzerinden gidiyorum. Bu şekilde aslında e, aktiviteyi tamamlamış oluyorum. Excel dosyasını kapatarak robot üzerinden çalıştıracağım. Evet, gördüğünüz gibi aslında e, yeni bir sheet oluşturdu Pivot Table adında. Bölgeleri e, ve averajlarını yani e, skor bilgilerini yan tarafa almış oldu. Böylelikle de bir pivot tablosu oluşturmuş olduk. E, aktaracaklarım bu kadar. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.